Zeki Kayahan Coşkun.
Aykut.
Efendim abi.
Abi ne vardı etrafta açık? Sizler de biraz dinlenin.
Abi şu an fırın var abi bir tane.
Ha.
Bir de şey var demiştim ya ben hani e, hamur açan.
Fırın. Ha fırın var.
He, evet.
Önce fırına gir.
Matrax.
Hayırlı işler, kolay gelsin de başlıyoruz. Adama iyice yaklaş.
Abi içeri çalışıyorlar, kapıyı kilitlemişler. Kapıya vuruyorum ben şimdi.
Vur. Fırıncı bey, fırıncı bey diye bağırarak, evet.
Fırıncı Bey, fırıncı Bey, fırıncı Bey.
Vur vur, kapıya vur.
Fırıncı Bey geliyor abi. Fırıncı Bey, iyi geceler, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Şey, küreğinizi alabilir miyim? Küre.
Küreğinizi alabilir miyim acaba?
Fırıncı küreği.
Fırın küreğinizi alabilir miyim?
Acil ödev için lazım. Ben Erciyes Üniversitesi öğrenciyim de.
Ödev için lazım. Ben Erciyes Üniversitesi öğrencisiyim de. Bir proje üretiyorduk biz. Çizimini yaptık da. Fırın küreğinize ihtiyacım var. Acaba alabilir miyim? Evet, fırın küreğe.
Bir saatliğine.
Bir saatliğine ödünç alsam abi.
Fırın küreğinin hayata katkıları konulu bir projemiz var.
Abi e, fırın küreğinin hayatı katkılı bir projemiz var elimizde. Nasıl hayatı daha katkılı?
Sizden de bilgi almak isterim. Fırın küreğinin hayata beş önemli katkısını söyleyebilir misiniz bana?
Bir de sizden de öneriler almak isterim. Fırın küreğinin hayata beş önemli katkısını sayar mısınız bana?
Matrax.
Milletin ekmeğini pişiriyorsunuz. Bu bir. İkincisi?
Başka elimizin yanmamasını sağlıyor.
Elinizin yanmaması tabii. Üç.
Başka yerden kullanmışsınız. Başka ne?
Maşı yerine dört. Etmem lazım.
Fırın küreği başka nerede kullanılırsa işimize yarar?
Peki sizce fırın küreği başka nerelerde kullanılırsa işimize yarar?
Kıymalı lahmacun pişiriyor. Ekmek pişiriyor.
Peki şey denir ya, ağzına fırın küreğiyle vuracaksın böyle acımadan. Orada da işe yarar mı? Gerçekten insanın ağzına vurulur mu fırın küreğiyle?
Peki şey derler ya, ha, siz, sinirlenir zaman ağzına fırın küreğiyle geçireceğim diye bir deyim vardır ya. Sizde öyle bir şey yok.
Öyle bir şey.
Ha.
Abi bunu bir canlandırmak istiyorum. Ağzıma fırın küreğiyle vurmaya çalışır mısınız?
Abi bunu bir canlandırabilir miyiz peki? Ağzına fırın küreğiyle vurur musun?
Vur.
Bana abi.
Ya babam ya.
Abi hocayı anlatmam lazım.
Abi.
Uygulamalı.
Abi hocaya ispatlamam lazım. Uygulamalı. Ne olursun.
Ağzına küre koy.
A
Ha evet abi.
Ağzına küre sokacağım onu.
Sok abi, önemli değil, canı sağ olsun. Vallahi sok abi. Abi ne olursun abi.
Adam diyor ki abi fırın küreği sokacak mıyız ağzına? Abi sokmayacak.
Ya.
Sakın açma ağzını, vuracak.
Abi.
Abi ağzıma fırın küreğiyle yavaşça vurur musunuz?
Abi.
Sabah bak bak sana ben bir şey söyleyeyim.
Ağzına fırın küreğiyle yavaşça vurur musun? Buyurun abi.
Sabah yedide geleyim mi?
Olmaz abi.
Sabah yedide mi vuracaksınız?
Ödevi teslim etmem.
Vallahi sabah yedide gelirsen çok arım. Şimdi olmaz. Hadi sabah.
Abi sokmanın saati mi var? Şimdi sok abi, ne olsun abi.
Abi amacımız fırın küreğini ağza sokmak değil, vurdurmak, vurdurmak.
Abi amacım fırın küreğini ağza sokmak değil, vurdurmak.
Fırın küreğiyle ağzına vururum diye bir ifade var, deyim.
Fırın küreğiyle ağzına vururum diye bir ifade var. Söylemeye gelince yapılıyor. Bir de uygulamasını denesek.
Abi lütfen bir vurmayı deneyin, ben gideceğim.
Abi lütfen bir, bir kere deneyelim abi. Abi ne olursun abi.
Ufakça vursanız da olur.
Abi yavaşça vursanız olur. Nerede fırın küreği?
Hocam bizi dinliyor şu anda.
Hocam şu an dinliyor yani.
Uygulamalı ödevdeyim.
Hocam şu an beni dinliyor. Kalacağım yoksa abi ne olursun. Hocamla konuşmak ister misiniz? Ben giderim. Tamam. Tamam. Hocamla bir konuşun. Profesör.
Alo.
Alo.
Hocam arkadaş yardımcı olun diyor. Ağzıma fırın küreğini sokun diyor, vurun diyor ya. Biz ne yapalım bu adam ya?
Efendim, e, efendim öncelikle selamlar. Nasılsınız?
Ha, teşekkür ederiz hocam. Siz nasılsınız?
Eğer siz yardımcı olursanız yüz alacak bu arkadaş ödevden. Yardımcı olmazsanız sınıfta bırakacağım. Karar sizin efendim. Elbette ki zorlama yok.
Hocam şimdi hocam bu deyim olarak yani şöyleler, ağzına fırın küreğini vururum, ağzına fırın küreğini sokarım gibi de.
Evet.
Yani biz bu adama şimdi ağzına gerçekten fırın küreğini vurursak mahcup duruma düşeriz yani biz.
Hayır, hayır şöyle küçük bir pıt yapacaksınız. Canını yakın demiyorum.
Ha tamam.
Küçük bir pıt, evet. Yoksa tabii ağzını burnunu, ağzını burnunu da ağzını burnunu dağıtırsınız.
Tamam hocam, ben arkadaşa küçük bir pıt yapıyorum burada. Siz de oradan izleyin hocam.
Tabii buyurun biz dinliyoruz. Üç defa pıt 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 diye vurun efendim. Evet, ben alayım öğrencimi.
Tamam hocam.
Çok teşekkürler.
Tamam hocam. Ben teşekkür ederim.
Bilime katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Tarih sizi unutmayacak.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederim.
Tamam hocam, teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ya kardeşim çok...
Alo hocam.
Evet, ağzını aç canım.
Nereye geçeyim abi?
Artık gülmek serbest.
Fırın küreğin arkasıyla mı önüyle mi?
Önüyle canım. <laughs> Bir, üç defa, üç defa, <laughs> üç defa önüyle, üç defa arkasıyla.
Ö- önüyle abi, önü daha şeymiş. Makbule geçer. Üç defa önüyle, üç defa arkasıyla vurması lazımmış.
Pıt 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 diye evet.
Pıt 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 diye abi. Önce tercihinize kalmış. Ya arkadan ya önden siz. Yavaş yavaş. Bir, iki, üç.
Ah desen vurunca evet.
Ah, ah sert oldu. <laughs> Evet. Şimdi bir de duydu duydu hocam duydu. Bir de ön taraftan vurursanız.
Üç, üç defa, üç defa canım, üç, üç.
Ah, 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 ah. Tamam.
Tamam yüz verdim sana, zıpla, oley yüz aldım diye zıp.
Yüz verdi, yüz verdi, vurdu bana oldu.
Sarıl, adamlara sarıl.
Geçtim, geçtim, geçtim. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum, geçtim. Dört senedir alttan alıyordum, geçtim.
Sarıl, adamlara sarıl, ellerini öp.
Huu, geçtim, geçtim. Lay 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 lay. Abi.
Matrax.